Kültür Yolu Festivali için bir kere şehrimizin milletvekillerine özellikle teşekkür ediyorum. Kültür Yolu Festivali Kayseri'de yoktu. Ve bu bizim için çok üzücü bir durumdu. Birçok ilde varken bizde olmaması gerçekten yaralıyordu. Hatta yerel basınımızdan da bazen bununla ilgili serzenişler oluyordu ve bana da bununla ilgili söyleyenler oluyordu. Bir kere bununla ilgili siyasi iradeye teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Bir gün bakanlarımız Hulusi Akar, bakanımız, Ayşe Böhürler milletvekilimiz, Şaban Çopuroğlu vekilimiz, Murat Cahit Cıngı, Bayar Özsoy vekilimizle beraber Büyükşehir Belediye Başkanımızın da olduğu bir ortamda Kültür Bakanımızı ziyaret etmiştik. Biz Kültür Yolu Festivali'ni istiyoruz dedik. Özellikle Bakan Bey, siyasiler, Kayserimizin isteği sizden bu ve Kayseri'de olmaması bizi üzüyor denildi. Bakanımız da Kayserililer bunu hak etti. Kayseri'de Kültür Yolu Festivali olacak demişti. Kayseri'de Kültür Yolu Festivali geldi, en iyisi geliyor. Şimdi çok detay vermek istemiyorum ama Kayseri Kültür Yolu Festivali öyle özellikli bir festival halinde. Hem gelen sanatçılar, hem Kayseri'deki o gün harcanacak kaynak, bütçe. Kültür Bakanımız da Kayseri'yi çok seviyor ve dedi bunu zaten. En iyisini yapacağız dedi. Ve şu an en iyisi yapılmak için çalışmalar yapıyor. Muhteşem bir festival olacak.
Heyecanla bekliyoruz.
Gerçekten olacak. Muhteşem bir festival olacak. Kayseri'mize yakışıyor. En iyisini yapıyor yapınca da. Ben de heyecanla bekliyorum. En iyi sanatçılar, en iyi söyleşiler, en iyi konferanslar, sergiler, tiyatrolar. Muhteşem bir Kültür Yolu Festivali bizi bekliyor.